Arkadaşlar herkese merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugünkü videomuzun konusu iki yavru kardeşin birbirinden boyut farklarını minimalize etmek için, yani gramajlarını minimalize etmek için, eşitlemek için neler yapmalıyız? Onlardan bahsedeceğim. Öncelikle şöyle güvercinlerimizi gösterelim Mehmet. Seyip neredeydi Mehmet? Seyip uçtu, geri geldi, şaşırdık. Bak Mehmet şu. Az önce dama kondu ya. Görüyor musun? Oradan görünüyor mu?
Seyip çatıya çıktı, ben kaçar dedim. Kaçmadı, geri indi.
Hatta şöyle bir kişleyelim. Tekrardan kaçacak. Bak hiç gitmiyor Mehmet.
Evcil olmuş artık, alışmış buraya.
Mehmet bu bir yavru bakıyordu. Bu bir yavru bakıyor. En az dört beş tane yavruya kusuyor. Yani eş de olmadı, çift de olmadı. Niye böyle bir şey yaptı anlamadık. Ama büyük ihtimal erkek.
Seyip'i sen buldun mu, biri mi verdi?
Ee, iş arkadaşım bir güvercin yakaladım dedi. Ben de sevdim, hani elvandır, güzel Adana güvercindir falan sandım. Kutuda sağ olsun servisle getirmiş. Bir bakkala bıraktı. Bakkaldan da ben aldım ama nasıl seviniyorum. Bununla ilgili video da çektim, atmadım. Hani rezil olurum diye atmadım. Bir baktım e, Seyit de kanatlarına çekmişler. Ben de kanadını tekrardan çektim, düzenledim. E, biraz yavruydu, kalkmadı ama. Ya.
Büyük ihtimalle bence evcildir bu hayvan, yoksa giderdi. Biz daha önce denemelerini yaptık bunu.
Ha.
Büyük seyipleri yakaladık, kanatlarını kırptık. Yıllarca bize kaldı, kanatları geldi gitti.
E şimdi iki tane daha bizde Seyip var.
Kaçtılar.
Onu da birazdan gösteririz. O gider mi?
İki tane daha var. Onlar kısmet, bence gitmez. Onlar da yavru.
Evet. Evet. Dur bakalım aşağı inecek mi? Şöyle bir gösterelim. Mehmet bütün şey bütün şeylere e, yavrulara bakıyor.
Akıllı bir hayvan.
Kusuyor. O değil, çit de olmadı, yavru da bakmadı. Ama kendi kusuyor bütün. Bak bir Seyip de orada gidiyor.
Bir tane gidiyor. Benim orada da var. dört beş tane.
Evet. Ee, şimdi dostlar, Mehmet sen de ekleme yapabilirsin. Şimdi ilk çıkan yumurta genelde erkek teki oluyor, doğru mu?
Büyük ihtimalle öyle oluyor.
Evet. Şimdi erkek teki olunca dostlar veya ilk çıkan yumurta dişi de olsa e, diğer yumurtadan üç gün önce, iki gün önce çıkıyor. Böyle, böylelikle ne oluyor? Zaten güvercin yavruları inanılmaz hızlı büyüyor. Yani günü gününü tutmuyor. Bir haftada bakmışsınız tüyleniyor. Ee, diğer yavru da e, küçük olduğu için büyük olan ona üstünlük sağlayıp bütün e, annesinin kursağındaki mamayı, e, macun mu diyorlardı? Macun da diyorlar. Buğday da diyorlar.
Evet.
Yemleri kendisi yiyor. Diğeri yanı kalıyor. Birazdan siz de göreceksiniz iki yavru arasındaki kocaman büyük bir fark var. Biz bunu minimalize etmeye çalışacağız. Mehmet sen de ekleme yapabilirsin. Hazırsan başlayalım. Şöyle yavruları da güvercinleri de çekelim. Gel sen, sen şöyle içeri geç Mehmet. İçeriden bizi çek. Çünkü birazdan işe gideceğim. Git Mehmet, git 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 git. Bayağı git. En öne git. Birinci, birinci gruba git. Gelin bakalım. Ağaçlar büyük ihtimal gelirler yani.
Büyük ihtimal geleceklerdir. Şuna bak bak. Ben her gün elimle besliyorum ya. Bak nasıl bekliyor. Lan seni yerim yerim. Buradan ye lan sen. Buradan yesene oğlum. Al seni yem ambarına koyuyorum. Al buradan ye. Daha bilmiyor.
Sana, sana alışmış.
Bana alışmış, daha yemiyor. Şimdi Mehmet ben şöyle yapıyorum. Bu arada şunu da çek. Beyaz güvercinimizin siyah yavrusu da öldü. Az önce ayak altındaydı. Ben şuraya aldım. Öleceğini dostlarımıza söylemiştik. Şimdi dostlar bakın. Şu ikisi kardeş. sıfır beşe geniş açı yoksa sıfır beşe basabilirsin. Arada bir şey bir, biri alıp yakınlaştırabilirsin. Şu ikisi kardeş, arasındaki farkı görüyorsunuz. Bunun sebebi bu güvercin e, yaklaşık iki gün, üç gün, hatta dört gün önce yumurtlamış mı oluyor Mehmet?
Bu arasında sanki bir hafta on gün fark varmış gibi duruyor.
Yumurta olarak diyorum yani, yumurta olarak. Yumurta olarak hani birinci yumurta yumurta, ikinci yumurta kaç gün sürüyor? iki gün, üç gün sürüyor.
İki gün fark var arasında.
Heh.
İki gün sürüyor. O onunla alakalı değil bence. Bakmayla alakalı. Yavrunun büyük olması, küçük olması.
Şimdi ben şunu söyleyeceğim. Ben o, şimdi onu anlatacağım. Şimdi bu güvercin daha önce çıktığı için e, hayata daha önce adapte oluyor. Bir iki gün büyük olduğu için bütün yeme bu da zayıf olduğu için, daha yavru olduğu için bütün yemi bu yiyor. Bu da geri kalıp ölüyor. Doğru mu? E şimdi biz bunu nasıl önleyeceğiz? Ben şöyle yapıyorum. Bunun birkaç tane metodu var. Daha farklı fazla metotlar da var da. Ben şöyle yapıyorum. Şu anda hayvanlar bakın yemi yiyor. Ben bunu alıyorum. Şöyle yuva, başka bir yuvaya koyuyorum. Bunu götürüp, ya bu olmaz. Bunda geç kaldık. Neden geç kaldık onu söyleyeyim. Ee, niye geç kaldık? Geç ayıktık yani. Biraz da cenazemiz vardı, ilgilenemedik. Ondan dolayı yapamadım. Normalde yemi yemledikten sonra bunu götürüyorum yuvasına. Ama bu yuvasında durmayacaktır. Benim yanıma gelecektir. Bütün yavruların küçüklerini yuvada bırakıyorum. Büyüklerini alıyorum. Mesela şu ikisi, bakın. Şu ikisi kardeş. Aralarında iki gün var. Bütün yemi bu yiyor. Ben bunu yuvada bırakıyorum. Küçük olanı yuvada bırakıyorum. Büyüğü saklıyorum. Şuraya koyuyorum. Genelde her zaman bak Mehmet şuraya bunu koyuyorum. Yine aynı şekil. Yine aynı şekil. Burada bir yavrumuz var, görüyorsunuz. Yani anne geldiğinde bir arada onu da tespit edebiliriz. Anne geldiğinde bu daha büyük olduğu için anneden e, yemi ilk bu alıyor. Bu almıyor. Kalırsa bu alıyor. Ya da bu doyarsa alıyor. Bak geldi Mehmet.
Ayağımın dibine geldi yine. Öbür tarafa bıraktı. Birazdan bunu da hep birlikte mamalayacağız. Bunu yine küçük olanı yuvaya bırakıyorum. Büyük olanı buraya koyuyorum. Niye koyuyoruz? Bunlar küçükler yemi yesin, büyükler arta kalanı yesin ki birbirini e, dengelesinler diyorum. Mehmet istersen bunu da hemen a, pompalayalım, olur mu? Ağzına.
Şimdi ben bir şey soracağım.
Heh.
Yaptığın işlem doğru bir işlem. Güzel, mantıklı bir işlem ama şimdi kaplan postaların yavrusu bak, biri orada.
Heh.
Diğeri nerede?
Diğeri nerede?
Diğeri de yemiyor.
Heh, aynen.
İkisi de aynı şekilde, aralarında bir iki gün fark var, doğru mu?
Heh.
Şu an ikisinin boyları aynı.
Evet.
Bir de gümüş kuyruklar vardı.
Evet.
Gökhan, Gökhan kardeşimizin gümüş kuyrukları.
Evet, onlar da aynı.
İkisi de şurada.
Heh.
İkisinin de boyları aynı.
Tamam.
Bu bence anne baba şimdi ikisi eşit bakıyor.
Evet.
Anne baba eşit baktığı için, tam doyurduğu için ikisi aynı anda büyüyor. Bunlara bence anne ya da baba tam bakamıyor. Birine yöneliyorlar. Ya da sadece anne mi bakıyor, babam bakıyor birine. Öyle oluyor.
Şimdi sebeplerine girmedim.
Bakıcılıkla alakalı bir de.
Tabii sebeplerine girmedim. Şöyle bir şey var. Anne acemidir, bazıları iyi bakıcı değildir.
Evet.
Bu oluyor. Ama eğer böyle bir durum varsa ben tek tek şimdi bunlara pompayla elime elimle vermektense böyle bir işlem uyguluyorum. Ke- kenara koyuyorum. Annesi geliyor, babası geliyor, ona bakıyor. Daha sonra ikisini bir koyduktan sonra büyük olanı e, yemini yiyor. Ya bunun sebebi aslında şöyle, yumurtladığında aslında o yumurtayı alıp bir tane sahte yumurta koyarız. İkinci yumurta geldiğinde iki yumurtayı birden verirsek ikisi hemen hemen aynı günde doğmuş olacak.
Evet.
Yani biz buna yetişemedik. Bir de şöyle bir şey var. Ee, kaplan postaların rızkı çok gelişmiş, bereketliymiş. Niye dersen bütün hayvanlar ona kustu. Ee, bizim Miro var, bütün yavrulara kusuyor. Bak şu hayvanlar ölmek üzereydi.
Evet.
Bak angutlar ölmek üzereydi. Bu arada bunun babaları portakal. Angutlar ölmek üzereydi. Ben dedim ki bakmıyorlar. Ne yapalım, aşağıya alalım. Miro baktı. Seyit baktı. E, annesi babası baktı. Toparladılar.
Kurtuldular.
He. Şimdi bazen bana geliyor misafirler, diyor ki ya yavruların niye yerde diyor. Ben diyorum yani zamanım yok. O yüzden yere bırakıyorum. Ya Seyit bakıyor, ya posta bakıyor, ya kaplan posta bakıyor. Böyle bir yol izledim. Farkındaysan da e, yavrularımız bayağı bir ölmemeye başladı.
Evet.
Tamam, bu bayağı bir bu şey cenazeden dolayı biz buna bakamadık. Şöyle koyalım. Birazdan zaten göreceksin, yedikten sonra yukarı çıkacaklar. Buraya bak, e, kusacak. Buna kusacaklar. Ondan sonra biz tekrardan abilerine yerlerine koyduktan sonra kalan yemi de e, abileri yemiş olacak. Hazırsanız başlayalım. Benim pompam nerede?
Evet, anneleri kusmaya başlıyor. Bu sadece bir tane olduğu için buna gerek yok. İkisi bir bakıyor. Bango ve Güllü'nün e, yavrusu burada. Kardeşi burada. Mehmet, buna bir de isim bulalım.
Buna mı?
Terminator olmaz. Hector diyelim. <laughs>
Babası mı bunun yok?
Babası yok. Bunun babası meşhur ciğer de, elimize kafamıza konan ciğer de. Mısırlı.
O zaman garip olsun. Garip, garip olsun.
Garip mi olsun? Tamam. Garip koyalım.
Öksüz, garip.
Tamam. Şöyle yakından da gösterelim. Bu arada ben o kadar senin kadar dolduramıyorum.
Bir tane daha verelim.
Tamam. İnmiş aşağıya bak, Bango az önce şuradaydı ya. İnmiş. Annesine yalvarıyor şu anda. Anne bana mama ver diyor.
Al. Altı tane yeni üye aldım dün.
Ee?
Sarı şakşurlu aldım.
Ha.
Güzel. Bir ara onların videosunu çekeriz.
Çektik.
Çektik mi dün?
Çektik onu.
Hmm.
Yarın yayınlanacak o.
O, o kuşları aldım ben.
Aldın mı?
Çok
Dün parasını vermedim. Hepsini verdin mi?
dün verdim. Sen gittikten sonra geldi. Parasını verdim.
Ha.
Çok ucuz bir fiyata aldım.
İyi.
Yem parasına.
İyi, hayırlı hayırlı uğurlu olsun.
Kuşlar güzel.
Git oğlum. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Sağ olasın.
Mehmet'le birlikte bu işi icra ediyoruz. Mehmet, ben öbür tarafa geçeyim daha güzel görüntü almak adına. Maşallah doldu.
Akşama kadar yeter bu suyu, yemi.
Yeter aynı. Eline, emeğine sağlık. Birazdan yemini suyunu yedikten sonra göreceksiniz. Anneler babalar yukarı çıkacak. Şu görmüş olduğunuz yavruyu bir de şunu besleyecek. Daha sonra biz ne yapacağız? Tekrardan yavrularını yerine koyacağız. Evet, şurada bir operasyon gerçekleşiyor. Şöyle yanına doğru gidelim. Bu namussuz, bu alçak gitti başka bir güvercine eş oldu. Ayrana kadar ne çektik dostlar. Aferin sana. Allah'ını seveyim senin. Yardır.
Buna verelim mi?
Ha?
Buna verelim mi?
Neye?
Yem.
O hangisi?
Şuradan aldım. Tavanın içinden.
Yok, bu küçük bir e, annesi beslesin, dostlarımıza gösterelim. Ondan sonra yine takviye yaparız. Kaplan postaya da verelim. Bunlar kendini kurtardı. Yeme vuruyor ama yine de takviye yapmak iyidir.
Bir hafta on gün daha ister bunlar. Tamam.
Evet.
Dün Garip miydi adı?
Garip, evet.
Garibin karnı doydu.
Heh.
Sesi kesildi.
Aynen. <laughs> Garibi yere bırak bakalım, ayağımıza yine dolanacak mı?
Evet. Da daha gelmez. Ayağımıza dolanmaz.
Bakalım bakalım gelecek mi? Heh, yerine gidiyor. Lan namussuz. Az önce ayaklarımıza kapanıyordun. He? Şerefsiz.
Şimdi yuvasına gider yatar.
Az önce yalvarıyordun.
Seyipler yemi aldı. Başkası.
Bakın bakın dostlar. Seyiplere bakın. Bakın seyip gidiyor. Bakın. Abi bu seyipler tam seyipler tam savaşçı ya.
Halbuki bunlar yemiyor da.
Tam savaşçı.
Yemiyorlardı geldiklerinde. Demek ki
Şimdi dostlar seyipleri niye tutuyorsunuz diyen olabilir. İlerleyen zamanlarda filo güvercini besleyeceğimiz için bunlara ihtiyacımız olacak. Çok güzel yavru bakıyor. Baksanıza diğer seyip eşleşmediği halde yavrulara bakıyor. O yüzden seyipleri elimizde bulunduracağız. Şöyle biz bir çekilelim. Hemen yukarı çıksınlar. Yavrularını beslesinler. Dediğim metot gerçekten işinize yarayacaktır. Ha, karnın doydu. Şimdi yerine gitmeye çalış. <laughs> Ne oldu, çıkamadın mı? He? Az önce yalvarıyordun arkamda, ayağıma kapanıyordun. Az önce ayaklarıma kapanıyordun. Hadi bakalım çıkabilecek misin? Aa, çıktı. Maşallah.
dördüncü denemesinde çıktı.
He. Dur onu oradan alalım ya. Evet bakın şimdi babası yukarı çıkacak. Gidip yavruyu, küçük olanı, güçsüz olanı besleyecek. Şu anda ben varım diye büyük ihtimal. Evet. Kamera çekti diye, yaklaştım diye vazgeçtim. Şimdi annesi de gidebilir. Geri geldi. Evet. Gördüğünüz gibi bu sistem gayet doğal ve yerinde bir sistem. Gördüğünüz gibi ilk başta güçsüz olana, küçük olana besletiyoruz. Ondan sonra şu abisini yukarı doğru alacağız dostlar. Bu işlem bu kadar basit. Yani olmaz demeyin. Bence olur. Ben yapıyorsam siz neden yapmayasınız?
Hem böylelikle yavru kaybınız olmuyor. Yavrularla da siz ilgilenmiş, ilgilenmemiş oluyorsunuz. Şöyle bir şey var. Bu işi ne kadar erken yaparsanız arasındaki ebat farkı o kadar çabuk kapanıyor. Eğer siz bunu geç kalırsanız on gün on beş gün sonra yaparsanız çok uğraşırsınız. Ama yavruyken yaparken yaparsanız, yani tüyleri daha çıkmamışken yaparsanız, yani küçük olanı ayırıp sade ona besletirseniz anne babayı, aradaki fark kapanır. iki üç gün sonra da ikisini bir aynı anda besleyebilir diye umut ediyorum. Mehmet, şöyle kamerayı sana vereyim. Ben bir bakayım kursağı dolmuşsa abisini yanına alayım. Şimdi Miro kaldı. Miro'ya daha bakmadı. Miro'ya baktıktan sonra dostlarımıza göstereceğiz. Ondan sonra kapatacağız. Bak Mehmet. Şişti.
Evet.
Gördün mü? Yani pompayla yapamam diyenler bu metodu uygulayabilir. Sonra ne yapacağız? Abisini abisini yerine alacağız. Baksana abisinin maşallah var. Yani yerde bu yeme düşmüş mü? Yerde yem bile yer yani bu.
Yer. Birkaç güne kadar indir bence, öbürünü doyursunlar.
Aynen aynen. Ama bu sefer şey olmaz mı? Yerde besler öbürüne çıkmazlar.
O da olabilir, evet.
O da olabilir yani. O yüzden gerek yok. Bunu büyütene kadar, yeme düşene kadar küçük olanı kalsın.
Takip edeceksin o zaman günlük.
Evet. Evet, Miro'ların annesi şu anda hazırlanıyor. Büyük ihtimal yavrunun yanına gidecek. Şöyle yavrunun bir tanesi yok diye sağa sola bakıyor. Bakın. Sağa sola bakıyor. Şaşırdı. Bakın arıyor. Sağa sola bakıyor. Nerede diye. Bu, bu metodu bunda ilk defa yaptık. Ee, şu çandırlarda, postalarda yaptık ama bunlarda ilk defa yaptık. Bakın dostlar, gördüğünüz gibi şu anda gitti. Küçük olanın ağzına kusuyor. Gördüğünüz gibi. Bu kadar basit. Şimdi biz ne yapacağız? Buna kustuktan sonra büyük olanı diğer, diğerinde olduğu gibi yanına koyacağız. Diğer annesi de gelip, bu babası, annesi de gelip ona kusacak. Bakın karnını fulledi. Kursağını fulledi. Bir parti daha verebilir. Evet verecek ama bizim yavruda iş yok. Düşecek, düştü düştü. Heh, girdi geri. Bakın annesi de büyüğünü besledi. Hala besleyecek. Bakın gördüğünüz gibi hala istiyor. Bu da bitirdi işlemini. Sonra biz ne yapacağız dostlar? Şu büyük yavruyu alacağız.
Kardeşinin yanına, abisinin yanına, daha doğrusu kardeşinin yanına koyacağız. İşlem bu kadar basit. Evet dostlar, umarım faydalı bir video olmuştur. Elimden geldiğince sizlere eğitici videolar da çekmeye çalışacağım böyle. Bugünlük bizden bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.